Gel, gel bakalım. Gel, gel oğlum. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Emrah'ıma buradan teşekkür ediyorum. Kadromuza çok güzel bir çekip daha dahil ettik. Uzun zamandır zaten bu tip bu modelde hiç köpek üretmiyorduk. Dur oğlum, tamam oğlum. Nasip olursa bu tip bu model bu soyları seven arkadaşlara, eşe, dosta da nasip olursa böyle üretimler yapacağım. Çok karakteri üst seviyede bir köpekmiş. Anlatılan e, bana o. Tabi bunu gözlemleyecek, bakacak. Çok yiğit bir köpek. Allah nasip ederse de ulusu. Hani derler ya, bizler şimdi çok iyi köpekleri gördük. Bir de çok eski köpekleri gördük. Bu da soyunun çok eskilerine benziyor. Zaten bakılır bakılır yani anlamadık kimse yokturdur. Baktım mı direktmen Şerkan tipinde, Tarzan tipinde ee, çok harika bir köpek. Oğlum. İtimiz ufak değil arkadaşlar. Resimde, videoda, resimde daha doğrusu ufak görünüyor. İt ufak değil. seksen santim tarzında bir köpek. Kalın olduğu için ufak görünüyor. Dur oğlum, çok güçlü. Gel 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 bir gel oğlum gel. Gel bakayım gel. Hani yorma. Gel bakayım gel. Gezdireyim dedim. Gel bakayım gel. Gel. Şş, gel yanıma gel. Gel. Gel bakayım gel. Gel bakayım yanıma gel. Gel. Şş, gel gel bakayım gel. Gel Şafak gel. Gel oğlum gel gel. Eh, bundan sonra sevenlerine sen üreteceksin. Bakıldığında ilk anlaşılan zaten soyunu temsil edecek bir fiziği var. Aksine eskileri daha sallıydı. Değil mi? Biz çok iyi köpekler gördük. İyi köpekleri de hep atalarını, dedelerini gördük. Uzun zamandır bu tip bu model köpek üretmiyorduk. Baka bakayım. Sevenleri rica etti. Abi illa hep boz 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 diyor. Üretimlerin senin çok harika oluyor. Bizlere bu güzellikleri de kat dedi. Uzun zamandır aradığım köpeği bulamıyordum. Bakıyordum ama. Hatta birkaç tane sevdiğim arkadaşlara da söyledim. Bunu da Emre abim de gördüm. Gel oğlum gel. Çok beğendim. Hani bakınca derler ya bir umut ışığı göreceğim diye. Bunda da öyle bir umut ışığı gördüm. Nasıl olsa ürettiğim zaman zaten nasıl bir üretim yaptığımı göreceksiniz. Çok sağlam, çok gözü kara, çok büyük bir köpek. <coughs> Hulusi.
Gel buraya gel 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 oğlum lan. Çok agresif, çok karakter. Buradan Emre abime beni kırmayıp böyle güzel bir değer bana gönderdiği için çok teşekkür ederim. Şimdi bir köpek üreticinin elinde olduğu sürece birçok dost kapısına dağılacak demektir. Bir köpek tek şahıs olduğu zaman sadece bir üretim oluyor, iki üretim oluyor. Birçoğu da paylaşmıyor. Ama bizim gibi doğru üreticilerin elinde doğru modelde çok güzel üretimler yapacağız inşallah. Kusura bakmayın, mahalle arasında dolandırıyorum. Şu anda köpek yeni geldi. Nasip olursa benim delilerin içine de birkaç güne girecek. Biraz kendine gelsin dedik. Uzun bir yol kat etti. Kimlikte ismi Dost. Şahıs olarak da Şapal diyorlarmış. Benim dostu da bir çalı anımsatıyor. Onun için Dost diyeceğim ismine. Gel gel. Post yapısı, kuyruk çıkışı, kuyruk sokumu. Özellikle en çok döş kafes yapısı. Ta dirseğinin ta <laughs> neresinde. Benim aradığım bazı özellikler, özellikler e, taşıyor. İnşallah üretimde artısı olacak, eksisi olmayacak bu tarz köpeğin. Bir de ben üreteyim bakalım. Üretimde ne katabilecek veya da üretimlerdeki farkımız ne olacak? Oğlum. Aferin oğlum sana la. O kadar kilometrelerce yoldan geldin. Yer, yurt, mekan hiç fark etmiyor. Demek ki bakmasını bilen göz yanılmıyor. Valla uzun zamandır bakıyordum. Çünkü birçok sevdiğim abilerim var. İlla kırçıl versiyonu üret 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 diye. Benim genellikle Hobala'nın boz pozitif çok seviyorum. Onların zaten içine katmayacağım. Onlar ayrı üretilecek. Dostu ayrı üretecek değil mi oğlum? Hayırlı akşamlar Gazi abi. Gel bakayım gel gel gel. Gel şş, yanıma gel. Gel bak yanıma yanıma bir gel. Gel bakayım oğlum gel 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 gel.
Gel bakayım oğlum. Bana bir bak, gel bak, gel. Şş, beni yorma, gel gel. Gel yanıma, gel gel. Gel bakayım oğlum. Gel lan, gel gel. Kendine ait bir eyalet. Şu an yenisi geldi. Koku salgılayayım diye sözünü dinlemiyor da. Bunu bir hafta on güne tamamen komut merkezine döndürürüm Allah'ın izniyle. Şu an kendi kafana göre takıl bakalım. Tamam mı? Her köpek üretilmez, her köpek damızlık edilmez. Her köpekle ıslah çalışmasına gidemezsin. Değerine değer katamazsın. Bunlar da üreticiyle emekçinin arasındaki farktır. O kadar köpek baktım ettim ile neden bu köpeği tercih ettim? Üretimlerimle inşallah bunu ispatlayacağım diyeyim. İnsanlar en azından baktıkları zaman bir eskiye götürmek lazım. Gel gel bak, gel gel. Şşş, gel yanıma gel, bana bak bana. Gözlerime bir bakalım. Şşş, bana bak, bana bak oğlum. Bana bak, tamam, tamam, tamam. Gözünden gözünü kaçırma. İki gün sonra sözümü dinleyeceksin, tamam mı? Bana bak, bana, bana. <laughs> Gel bakayım, gel gel gel. Çok deli dolu bir köpek, çok deli dolu bir köpek. Hani derler ya, içi boş bir köpek değil. Çok deli dolu. Büyüklüğünü zaten anlattılar bana. Gel buraya gel, gel, gel. Vallahi şeyden çektiğimizi bu ne ki ya? Cesur'dan sonra bundan da aynı sıkıntı yaşayacağız. Ulu, ulu, ulu. Her köpek üretilmiyor. Üreteceğimiz köpeği iyi tercih etmemiz lazım. Ha oğlum. Ha. Bana bak, bana. Şş, bana bir bak hele. Dost. Oğlum, oğlum. Bana bir bak. Bana bir bak hele. Gel bakayım, gel. Şş, gel yanıma gel. Gel bakayım. Şş, gel bakayım. Bana bir bak, gel oğlum. Gel bakayım yanıma gel, gel. Şş, yanıma gel. Bana bir bak hele. <laughs> Oğlum gel. Gel bakayım, gel. Senden biz çok iyi anlaşacağız. Tamam mı oğlum? Çekiştirme bakayım. Dur, dur, dur. Tarafta köpek var, hiç geçmeyin. Gelir gelmez zapt edemeyeceğim. Sıkıntı yaşamak istemiyorum.
Gel hadi gel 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 eve gel gel. Neden her köpeğe seçmediğimi ileriki zamanda üretimini yaptığım zaman zaten daha iyi anlaşılacak. Ben öyle her fenotipi uyan köpeğe de damızlık etmem. Hem ufak tefek eksiği olan köpeğe de kaldırıp bir çırpıda atmam. Neyi ne şekilde değerlendirebileceğimi çok iyi bilen birisiyim. Öyle bir dişi getiriyorum ki Allah nasip ederse kendi gelmeden dişisi gelecek. İlk üretimimde de hem soyunun sağlamlığını hem de verimliliğini hep beraber göreceğiz. Ben öyle kırk tane dişiyle deneyip köpek nasıl hangi dişiyle enik veriyormuş diye uğraşmam. Erkeğe değerlendiririm, dişiyi değerlendiririm. Ondan sonra hangisiyle hangisiyle eş edeceğimi karar veririm. Ürettiğim zaman da zaten farkını konuşturur. Bu konuda diyorum ya, iddialıyım. Bugüne kadar üretilenlerin en iyisini üreteceğim Allah nasip ederse. Olur. Arkadaşlar kanalımıza abone olan, bizlere destek veren herkese çok teşekkür ederim. Desteğinizi esirgemeyin. Takipte kalın. Allah nasip ederse bu değerler, bu güzellikler, bu emekler sizler için. Bak kilometrelerce öteye herkes köpek satıyor. Ben ana vatanına bu değerleri kazandırmak için mücadele ediyorum. Verdiğim mücadele bu sadece perdenin ön yüzü. Çektiğimiz sıkıntılar, sorunlar, o uğraştığımız emekler e, perdenin arka yüzünde kalıyor. Bizlerin e, rezilliği diyeyim. Rezillikler hep perdenin arkasında kalıyor. Ben bu işin gerçek emekçisiyim. Allah nasip ederse de bu değeri de kazandıracağım. Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Geri vatanına kazandıracağım. En azından bakıldığı zaman denilecek işte eskilerdekinin modeli, eskilerdekinin tipi denilecek. Çünkü biz çok iyi itler gördük. Ee, çok güzel köpekler gördük. Benim kendimce diyorum ben. Benim amacım da zaten bizlerin gördükleri, yaşadıkları duyguları bir sonraki nesillere de yaşatmak. Bu değerlere sahip çıkmak. Karalamak yerine olur, eksiği de olur, gediği de olur. Islah çalışmasıyla çok güzel köpekler çıkıyor. Bunu ben bizzat uyguladım, değerlendirdim. Değil mi oğlum? Ve değerlendirilebilecek bir köpek. Oluyor. Şşş, gel. Gel, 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 gel. Şşş, bana bak, bana. Bana bir bak hele. Bana bir bak, bak. Bana bir bak oğlum lan. Tam adamın eline düştüm, tam. Heh, tam adamın eline. Oo, biz seninle çok iyi anlaşacağız oğlum. Aferin benim oğluma. Aferin benim akıl küpüme. Heh. Abiyle gözümün içine baktığım zaman ne demek istediğimi anlayacaksın. Tamam mı oğlum? Tamam mı? Aferin benim oğluma. Aferin. Hah, aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Allah nasip ederse seni çok iyi değerlendireceğim. Senden çok güzel üretimler yapacağım. Aferin benim oğluma.
Gidelim mi? Gel yanıma gel bak. Yanıma gel. Yanıma gel. Gel gel. Gel gözümün içine bak da yanıma gel gel. Gel bakayım gel. Öyle köpek bir tasmayla tutmayla olmaz. Gel. Gel bak. Bana bak bana. Daha birkaç saat oldu geleli. Gel bakayım yanıma gel. Aferin benim oğlum bana. Aferin benim oğlum bana. Aha böyle anlaşacağız. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin benim. Aferin benim. Gel bakayım gel. Gözümün içine baksın ben konuşayım yeter bir köpekle. <laughs> Gel lan buraya. Şşş. Bana bak bana. Bana bak asabileştirme beni gel. Gel yanıma gel gel. Gel. <laughs> Tamam. Senden çok iyi anlaşacağız oğlum. Seninle çok iyi anlaşacağız. Deli, deli, deli. İyi seyirler arkadaşlar. Bugünlük böyle farklı bir videomuz olsun. Benimkilerin hepsi doğaldır. Ben yapmacık video çekmeyi sevmiyorum. Köpekleri hırlaştırmayı, boğuşturmayı, zarar verdirmeyi. Çünkü benim besleyiş tarzım hepsi benim bir parçam gibi. İnsan canını yakabilir mi ya da bir insan göstermelik evladını dövebilir mi? Yapamaz. Bana evlattan onların bir farkları yoktur. Onun için bazı kişiler de diyor dikkatli olun yani boş verin. Reklam için, abone için, izlenme için canlara zarar verdirtmeyin. Hepsi ayrı bir değer bunların. Gel bakayım. Ha. Hadi hele gel. İftar saati geliyor. Hadi bakayım gel. Gel gel oğlum gel. Daha ben seni çok gezdireyim çok. Sen akıllı durursan ben seni sürüye bilene götürürüm. Tamam mı? Ben akıllı duracağını zannetmiyorum. Çünkü yetişmiş karakter oturmuş bir köpek. Gel buraya gel gel gel. Gel. Allah'a emanet olun. İyi seyirleriniz olsun arkadaşlar.